Bir ibadettir. Ve diyor onu gölgede bırakacak şekilde bir hizmet. Yani ümmeti Muhammed'in işini görmek. Bakıyorsunuz Seyda Hazretleri'nin makamı neden bu kadar yüksek âli? Hakikaten bütün dünyada ne kadar dertli varsa derdini ona arz ediyor. O da çırpınıyor. Dünyalıklarına dünyalık, ahiretlerine ahiretlik o derman bulabilmek için Rabbisiyle devamlı böyle dualar halinde. Bir gün bir kardeşimiz, biz o zaman koruma abilerimiz yanındayken bize görev verdiler. Seyda Hazretleri'nin sağında beraber bize bir görev verdiler. Bekliyoruz. O zaman da Seyda Hazretleri dünyalık soruları biliyorsunuz bir, bir metre, iki metre karşıdan sırayla böyle film şeridi gibi geçiyor. Film şeridi gibi tak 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 önden geçiyor. Mübarek de onlara böyle tek tek bakıyor, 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 böyle nazar ediyor. Neyse orada benim karşıya geçmem gerekti. Orada bir düzeltme yapılması gerekti. Yapıldı. O anda birisi <clears throat> benim yanıma geldi. Belli ki o sıranın içinden geçmiş. Yani dünyalık arzu halleri olan kardeşlerimizin bulunduğu sıradan geçmiş. Ve bana dedi ki kardeşim siz burada görevli misiniz? Estağfurullah dedim. Buyur kardeşim. Ya dedi benim dedi önemli bir dünyalık meselem vardı. Geldim buraya. E dedim. Ben şu anda buradan içinden beni yürütüp geçtiler. E dedim. E, dedi Seyda Hazretleri sadece dua ederiz diyormuş dedi bana. Dedim kurban dedim. Allahu Teala'nın bir veli kulu. Rabbul Alemin Kutsi Hadis-i Şerif'te ben onun konuşan dili olurum dediği, gören gözü olurum, işiten kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı olurum dediği, Allah'ın veli seçilmiş bir mürşid-i kamil zatı senin için dua ediyorsa dedim şuradan dedim al kaşıkları oynaman lazım. E dedi ki sadece bakıyor. Sadece dedi gelenlere bakıyor dedi. Benim bildiğim dua böyle olmaz ki. Dedim Sofi sen kalbini önce ferah tut. Önce itikadını kuvvetlendir. Sen Allah'a karşı sağlam bir itikatla inanırsan senin o duan inşallah sana faydası olur ya da senin o inancın düzelirse buradan menfaat alırsın. Neyse benim tekrar Seyyid Hazretleri'nin sağına geçmem gerekiyordu. Geçtim orada. Sorular oluyor. Sonra bir soru oldu. Bize bir şey verildi. Bakın kurbanlar. Hani önceden Seyyid Hazretleri bakın zikir, e, hizmet, e, estağfurullah, ziyaret verirken Seyyid Hazretleri sağ tarafından ya da sol tarafından sofiler geliyor, sorular soruyor, dinleyebiliyor. Ziyaret verirken iki elini mübarek ziyarete verdiğinde o anda sorular alıyor.
Mübarek o karşıdaki insanları geçerken dikkatimi çekti, yanında kimse almıyor. Koruma abilerimize bana bir kağıt uzattılar. Dedik bunu Seyda Hazretleri'ne söyle. Ben mübareğe e, yavaşça yaklaştım. Hafif eğilince mübarek bana dedi ki şimdi meşgulüm dedi. Dua ediyor. Kurbanlar. Hemen çekildim tabi. O kadar mütmain yaptı ki ve ben o kardeşimize gittim. O soruyu soran kardeşimize, bak kardeşim dedim. Ben ne zamandan beri buraya geliyorum. Bak Seyda Hazretleri ziyaret verirken soruları dinliyor. İnsanların derdi oluyor, şey oluyor, o zaman dinliyor. Fakat karşıdaki insanlar dua sırasındayken soru almadı. Senin kalbin müsterih olsun. Sen inan ki sizin için dedim, dua ediyor. Hatta bir kardeşimiz, koruma abimiz anlattı, dedi ki oradaki bir sofi kardeşimiz görmüş kurban. İnan diyor, o soru sırasında diyor, yani dünyalık arzu hali olanlar diyor, her geçeni diyor, mürşidimiz diyor, onun diyor arzu haline alıyor diyor, arzu hali arşa yukarıya gönderiyor diyor. Alıyor gönderiyor. İnanın postacı gibi kurban, adrese teslim. Tabi biz bunları görmüyoruz. Ama gören kardeşlerimizin de bu gördükleri olaylar da bizlere bu yolda bazı e, işaretler veriyor. Işık tutuyor kurbanlar, yön gösteriyor. İlla bunları bizim görmemize gerek yoktur. Asıl görmeden itikadi bir şekilde inanmak önemli olandır. Görmeyi istemek hoş bir şey değildir. İşte bir kardeşimiz öyle dedi geçen de. Ben abi rabıta yapıyorum, göremiyorum, benim rabıtam olmuyor. Kurbanlar, görmek mesele değildir. Bilmek meseledir. Ellerinizden öperim hepinizi. Bizler de hepimiz bu yoldan menfaat almak için önce mürşidimize sağlam bir şekilde itikadi konuda teslim olmamız gerekiyor. Teslimiyet çok önemlidir. Teslimiyet şarttır. Hakiki bir manada teslim olmadıktan sonra, yani bu teslimiyet nedir ki biz bunu bizzat şahsımızla Gavs Hazretlerine acemiyken sorduk. Şimdi cesaret edemiyoruz. Bir gün saf kalbimle biri gaza getirdi beni. Sor sor kurban, bir şey olmaz dedi. Gittim ben de. Afyon'daydım mübarek. Kurban dedim. Söyle Sofi dedi. Ben dedim size teslim olmak istiyorum. Dedim teslim nasıl olunur? Yani teslim olmak istiyorum size. Ailecek dedim teslim olmak istiyorum. Seyda Hazretleri biraz gülümsedi. Dedi Sofi, teslimiyet için ameli salih gerekir dedi. Ne kadar güzel bir sohbet kurbanlar. Ameli salih. Ondan sonra bunları kardeşlerim Bir ben tabi bilen kişiye sordum. Dedim ki Seyda Hazretleri dedi ki bana böyle böyle dedi. Ben ne yapmam lazım? Dedi kurban dedi Seyda Hazretleri sana çok güzel bir sohbet etmiş. E kurban ne demiş ki bana dedim. Ne demiş? Demiş ki sen benim dediklerimi yap, ben seni teslim alırım demiş. Dedim nedir bu ameller? Salih amel nedir? O zaman Sofi kardeşimiz dedi ki, o bilen kardeşimiz, Sofi dedi Seyda Hazretleri sana ne talimatları verdi? E dedim Sofi olduğunda işte hatmeni yap, virdini çek, rabıtanı yap, efendim hizmet yap, Sofilerden de ayrılma dedi bana bizzat. E dedi bunları yaparsan bunlar salih ameldir. Dedim salih amel midir bunlar? Bu sorudayken bir abimiz geldi. Dergi hizmetine almışlar onu ve Seyda Hazretleri öğretmen bir kardeşimiz. O da gitmiş Seyda Hazretlerine demiş ki kurban beni Uşak'ta dergi işine alıyorlar. Demiş ki bu salih amel midir? Bunu bize anlatıyor. Geldi dedi ki Seyda Hazretleri ona demiş ki bundan iyi salih amel mi olur Sofi demiş kurban. Bundan güzel salih amel olur mu? Dergide çalışan kardeşlerimize. Ben sonra bulunduğum bölgede hemen atladım dergi tabii sorumluluğuna. Hakikaten çok muazzam hizmetler, muazzam ameli salih. Ama biz bilmiyoruz. Fakat bunu itikat etmek lazım, inanmamız lazım. Çünkü mürşidimiz gerçekten kurbanlar bizi bu yolda Allah'a ulaştırmak için İslam dininin en kestirme yollarını alıvermiş kurban. Hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ya, öyle bir ahir zaman gelecek ki insanlar İslam dininin emirlerinden onda birini yaptığı zaman kurtuluş erecekler. İnanın, itimat edin. Gavs Hazretleri Kaddesallahu aleyhi bize o İslam dininin onda birini bir paket yapmış sanki. Buyurun demiş, yapın. Doktor Ahmet abi kurban sofiler korkuyor dediğinde niye korkuyor sofiler demiş. E demiş sofileriniz korkuyor işte, e, sapıtmaktan korkuyor, efendim imansız gitmekten korkuyor, e, virtlerini tam bitiremeden gitmekten korkuyor, Sadat'a sofi olamamaktan, Allah'a kul olamamaktan, Resulullah'a ümmet olamamaktan korkuyor. Demiş ki korkmasınlar onlar. Onlar hatmesini yapsınlar, namazlarını kılsınlar, virtlerini çeksinler, rabıtalarını yapsınlar, okuma evlerine sofileri eleştirmeden gelip gitsinler, bir de menzile arada bir gelsinler, o zaman korkmasınlar. Ölçüyü aslında koymuş Gavsımız.
Yapılması gereken hareketler aslında belli kardeşlerim yani. Şahsıma söylüyorum önce. Gerçekten biz bu adapları Allah'ın rızası için yapıversek muazzam bir şekilde hakikaten çok büyük menfaatler elde edeceğiz. Ama gerçekten Allah için mesela rabıtaya oturuyoruz. Ya ben bunu bugün yapma, şimdi adet üzerine yapmam lazım. Şimdi o yapmazsam olmaz diye bir niyet ayrıdır. Bir de ya düşünebiliyor musun? Düşünmek lazım. İnsan oraya otururken şu anda ben benim mürşidimle karşı karşıya kalacağım. O benim kalbime nazar edip benim işte şu ana kadar işlediğim o hatalardan bilerek bilmek yaptığım kusurlardan dolayı kararmış olan kalbimi Allah'ın izniyle Allah-u Teala'dan aldığı o füyüzatı bana aktararak benim kalbimi temizleyecek, benim kalbimi ameliyat yapacak mürşidim. Nasıl oturulmaz değil mi kurbanlar? O rabıtaya nasıl oturulmaz? Gerçekten rabıta kaçırılmaması gereken muazzam bir adaptır kardeşler. Çünkü insan, düşünebiliyor musunuz? Birisi geliyor sizin her gün evinizi temizlemeyi istiyor. Siz onu eve almazsanız olur mu? Bedava diyor ki ben para pul istemiyorum. Senin evini pırıl pırıl yapacağım. Ama önce çöpleri çıkarmam lazım. Sen de hay hay dediğin zaman ne yapar o? Önce evdeki çöpleri bir dışarıya koyar. Sonra o evi bir temizler.